Pınar Hanım, ne yapıyorsunuz? Yetişmediği için kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Prensese ferah tonlarla bir oda tasarladık. Karyola arkasında silik silüet dediğimiz hafif geçişli bir poster. Yanında çıtalar. İki prensesimiz olduğu için sağda ve solda birer tane dolap, iki dolap, ortada bir çalışma masası. Anne baba izin verirse hala izin almaya çalışıyorlar. Bir televizyon yerini açtık. Ayna da gelebilir. Master bedroom evin en güzel lokasyonuna sahip olabilir. Tabii ki deniz manzarasını karşımıza alacağımız bir karyola başlığı oluşturduk. Bütün kurduğumuz kompozisyon 7047 açık tonlarda ama bir karyolada, baklava dilimli bir karyolada koyu tonları seçtik. Birbirini göstersin diye. Altına da koyu renk bir halı. Bence muazzam bir yer oldu. Müşterimin özel isteği şuydu: Benim deniz manzaramı kesme. Ama ben televizyonu da izlemek istiyorum dedi. Hemen ona da çözüm olarak Pimapen'in bittiği noktada çap bir televizyon alanı oluşturduk. Hemen yanında make-up, iç bükey fugalardan yine küpe misali aksesuarlı minicik bir rose gold kullandık. Kargaşaya sebebiyet vermemek için tavan tavan reflekte cam kapaklı, dar alanda ferahlık hissi oluşturması için ledli dolaplar oluşturduk. Hemen karşısında boy aynası, boy aynası da dokunmatik ledli. Yine çıta duvarlar karşıda devam ediyor. Petekler yüksek olduğu için burada da peteği tavana kadar kurup burayı L biçiminde bütünlemiş olduk. Fıstık gibi bir yer oldu bizce. Canlarım, Mavişehir'in eşsiz manzarasıyla sizinle vedalaşmak istedim. Yeni yılda kederlerin yerini güzelliklerle değiştirdiğimiz muhteşem, keyif, mutluluk, huzur dolu bir yıl diliyorum size. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler, hoşçakalın.